Kurtulurum belki sana yalvarurum Allah gün gel yer gel sana Rahman bir su dolu verurum Allah kurtulurum belki sana yalvarurum Allah teşekkürler teşekkürler sanki alkışlayan var da teşekkür ediyor. Mızrak gibi tutma şu sazını aslanım. Yavaş bir yerimize girecek. Ulan bunun kaseti de satıyor ya şu memlekette. Ulan şu bokları saçıma dökme demedim mi lan? geçmiş olsun. Bırak be Şerif abi. Müşterinin hali ne böyle? Müşteri her zamanki müşteri de hanımefendi. Sen dökülüyorsun. Yok canım. Afta arası düt düt. Uyuma televizyondan maç var. Züğür tesellisi. Asıl sen uyuma. Tosun pavyon ağzına kadar dolu. Bir sigara versene düt düt. Rıfat. Yazıyorum ha. Bu üç etti. Otlama lan! Usta çıkar bakalım bizim şuzuladaki rakıyı. Sen de bu zıkkımı taksit taksit içiyorsun ha! Demlene demlene derler ona. Neyse işte, götür! Üff, bu bokta böyle içilmez ki. Burnumdan geldi be. Sen benim yeni bestemi dinlemedin değil mi? Bomba bu, bomba! Her akşam bir beste yapıyorsun. Dertlenme sen, dert etme kendine ye. Dert katma dertlerime. Dertlerim bitmez. Nasıl ama usta? Ya git, herkesin derdi zaten başından açmış. Dert, dert. Hiç anlamıyorsun sen bu işten be. Anlamam. Anla, niye anlamıyorsun? Aç kulağını. Odun gibi adamsın. Yontul biraz. Ne oldu bizim sade kahve? Geliyor, geliyor. Nereye geliyor oğlum? Bir saat oldu söyleyeli. Herif masada uyuyor. Necip Bey geldi mi acaba Celal abi? Bilmem, gelmiş olması lazım. Odasında yok mu? Az önce baktım yoktu ama yine bakayım. Amma düştüm be pehlivan. O maç yüzde yüz berabere. Bas. O kadar. Hadi hayırlı olsun. Bu hafta bunu tek başına tutturan milyarı götürdü. Patron içeride mi? Ne vardı? Bir şey görüşecektim. Misafiri var yanında, giremezsin. O karı mı? Sarsma! Ya bu olmadı şimdi be! Çok önemli bir işim vardı. Paraya <laughs> sıkışmış düt <laughs> düt. Program bitti mi? Yeni başlıyor, buyurun. Gel biraz oturalım. Paltonuzu alalım, salona paltoyla girilmez beyler. ...Şimdi de, ucursa, ucursa, ve de, tar, ve de... Cöm, cöm. Neredesin? Necip Bey'e çıktı. Az önce buradaydım. Seni sordu. Beni mi?